Hatay'da boşanma aşamasındaki eş kayınbiraderinin iş yerine gelerek dehşeti yaşattı. Yaşanan bıçaklı kavgada kayınbiraderlerden biri öldü, diğeri ise ağır yaralandı. Olay gece saatlerinde Antakya ilçesi Narlıca mahallesinde yaşandı. Eşinden boşanma aşamasında olan 23 yaşındaki AS, kayınbiraderi 23 yaşındaki Ahmet Yıldırım'ın Narlıca mahallesinde bulunan iş yerine yanında yeğeni BC ile geldi. Kısa sürede kavgaya dönüşen tartışmada bıçaklar kullanıldı. Yaşanan bıçaklı kavgada Ahmet Yıldırım göğüs altından aldığı bıçak darbesiyle, kardeşi MEY vücudunun çeşitli bölgelerine aldığı bıçak darbeleriyle ve enişte AS ise göğüs kısmından aldığı bıçak darbeleriyle ağır yaralandı. Yeğen BC de bıçakla kasık kısmından aldığı darbeyle yaralandı. Şahıslar olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından kentteki çeşitli hastanelerde tedavi altına alındı. Şahıslardan ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Ahmet Yıldırım, hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayda yaralanan 3 şahsın hastanede tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Öte yandan enişte AS'nin kasten yaralama, dolandırıcılık gibi suçlardan 7 suç kaydının olduğu da öğrenildi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlatarak gerekli güvenlik önlemlerini aldı.